Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bir Kış Gecesi Masalı Ayı ve Bülbül'ün yorumuyla geldim. Efesus Yayınlarından çıkacağını öğrendiğimden beri çok merak ediyordum kitabı. Goodreads puanları inanılmaz iyi. Ee, ilk kitabın puanı dört sıfır sekiz, ikincisi dört otuz bir diye hatırlıyorum. Son kitapta dört buçuktu bence ve reytingleri de yüksekti yani. Hani öyle birkaç oylamayla bu puanları almamış. Bir tanesi elli bin reytingle falan dört buçuk puan almış sonuncu kitap diye hatırlıyorum. Ve sonunda kavuştuğum için bir çırpıda okudum. İki gün sürdü sanırım. Yani kitap ağır olmasına rağmen kendini okutuyor. İki günde bitirdim. Eminim siz de zorlanmadan okursunuz. Ağır derken şunu kastediyorum. Ee, Rusça kelimeler var ve e, Rus folkloruna ait e, mesela masallarında geçen canavarların ayrı isimleri var. Ama bunu o kadar güzel şekilde vermiş ki yayıncı. Hem sayfa sonlarına dipnot olarak bu şekilde, şöyle şu kısım mesela dipnot. Ve hani bu dipnotlarda da Rus kültürüyle ilgili çok güzel şeyler öğreniyorsunuz. Ben hani o yönüne de bayıldım. Normalde hani başka bir yerde okusam aklımda kalmaz bu tarz bilgiler ama kitaplarda okuyunca gerçekten bana güzel bir genel kültür oluyor. Hem böyle, e, dipnot olarak var hem de kitabın arkasında tüm o masallara ve Rus folkloruna ait e, unsurlar, işte canavarlar, ögeler hepsi bu şekilde arkada yer alıyor sözlük kısmında. Ama alışıyorsunuz zaten, hani bir zorlanma olmadı benim için. İki günde bitirdim, dört yüz sayfa kitap. Hani ağır derken bundan bahsediyorum. Bir de hani kitapta birden olay olmasını beklemeyin. Çok yavaş ilerliyor. Yani ana karakterimiz Vasya'nın, Vasilisa'nın doğumundan başlıyor kitap. Ee, bir çocukluk dönemi geçiriyor. Genç kızlık döneminde asıl olaylar başlıyor. Özellikle son sayfalarda çok güzel olaylar oldu. Çok fazla olay oldu. Ee, serinin ilerleyen kitaplarında ne kadar büyük şeyler olabileceğiyle ilgili bize biraz da ipucu veriyordu açıkçası. Vasya'nın annesi olacakları bilmesine rağmen, çünkü onun da bir takım güçleri var kendi annesinden ona miras kalan diyeyim. Ee, asıl annesi çok güçlüymüş. Yani Vasya'nın büyük annesi oluyor bahsettiğim kişi. Ee, Vasya'nın annesi Marina da e, ona hamile kaldığında ne pahasına olursa olsun doğurmak istiyor. Ee, zor bir kış geçiriyorlar. Zaten Rusya'nın kuzey bölgelerinde yaşıyorlar. Kışlar çok çetin geçiyor. Ee, yemek az. Ee, hem kendini besleyecek hem bebeği besleyecek. Eşi o yüzden doğurmasını aslında pek istemiyor Vasya'yı. O ne olursa olsun annem gibi bir kız çocuğu istiyorum diyerek Vasya'yı dünyaya getiriyor. Vasya büyüdükçe onun da bir takım güçleri olduğu ortaya çıkıyor. Ama etrafındaki insanlar buna çok da dikkat etmiyorlar. Ailesi buna dikkat etmiyor, geçiştiriyor. Hatta yani deli gibi falan davranıyorlar kıza. Onun da aklı başına gelmeye başladıkça biraz kimseye bunlardan bahsetmiyor. Çiğerti dedikleri peri halkı var. Bunlar işte evde yaşayanı eve kötülükleri sokmuyor, ahırda yaşayanı atlara, atların bakımıyla ilgileniyor falan. Bir sürü var. Ormanda da çok fazla var. Tabii iyisi de var, kötüsü de var. Vasya bunların hepsini görebiliyor. Ama artık ilerledikçe yaşı insanların onları göremediğini anlıyor. Ona davranış şekillerinden de, çünkü gerçekten kızı çok fazla hor görüyorlar, çok fazla üzüyorlar. O üzüldükçe benim yüreğim parçalandı. O yüzden kendine saklıyor gördüğü her şeyi. Bir süre sonra babası artık hani onunla da baş edemeyince bir üvey anne getiriyor, Anna. Anna da çok nüfuzlu bir ailenin kızı. O da bir takım şeyler gördüğü için açıkçası aile ondan kurtulmak istiyor. Böylece Vasya'nın babasıyla evlendiriyorlar. Vasya'nın babası da Lord diyeyim. Yani Rusya'nın lordlarından biri olarak geçiyor. Onun farklı bir ismi vardı ama şu an unuttum. Bu insanlara iyilik yapan peri halkının hayatta kalabilmesi için insanlar onlara e, ikramlar bırakıyor, yemek bırakıyor, süt bırakıyor. Hayatta kalabilmesi için onların da beslenmesi gerekiyor ve hürmet görmeleri gerekiyor açıkçası. Anna bu bölgeye geldiğinde onları görüp korktuğu için, yani bayağı sıyrık, <laughs> kafadan sıyrık bir şey kendisi. Bunlara ikram verilmesini yasaklıyor. Zamanla e, her şey tersine dönmeye başlıyor. Bolluk kıtlığa dönüyor, kış daha çetin geçiyor. Onlar da artık güçsüz düştüğü için kötü varlıklar bu sefer köye musallat oluyor. Vasya hem bunlarla uğraşıyor hem evdeki gördüğü e, hor görünmeyle uğraşıyor diyeyim. Bir sürü cephede savaşıyor kız. Vasya hem ev halkını hem de bölgede yaşayan köylülerin hayatını bu felaketlerden, kıtlıktan kurtarabilmek için çözümler arıyor. Bir süre sonra ölüm tanrısı Morozko ile yolları kesişiyor. Morozko'yu da çocukluğundan beri bakıcısı Dunya'nın anlattığı e, masallardan biliyor. Bu Morozko'nun bir de e, Medved yani ayı diye kardeşi var. Morozko ne kadar dengeyi sağlamaya çalışıyorsa Medved o kadar kaos yaratmaya çalışıyor. İnsanların korkularından, dehşetlerinden besleniyor ve kötü yaratıklar yaratıyor. İnsanlar çok fazla korkuya kapıldı. Kitapta bir tane de bölgeye sonradan gelen rahibimiz var. Böyle kendini bir şey sanıyor. İnsanların kalplerine zaten hani tanrı korkusu diye diye çok fazla korku yayıyor. Zaten Medved de bu korkular sonucu beslenerek bu kadar zıvanadan çıkıyor. Çok fazla güçleniyor Medved ve Morozko onu tek başına durduramıyor bir süre sonra.
Tam bu aşamada Vasya devreye giriyor. Yani canım Vasya <laughs> neler neler yaptı ama kimse değerini bilemedi.
Sonrasında
Sonrasındaysa olaylar olaylar zaten. Kitabın o olaylı yüz, son yüz sayfa dediğim kısmı da buraya tekabül ediyor. Bence spoiler vermedim. Ana gidişattan bahsettim. Bence şu an için sorun yok. Biraz da yazardan bahsetmek istiyorum. Yazar Teksaslıymış. Ben Rus sandım. Bu kadar konuya hakim olduğunu görünce gerçekten çok fazla araştırma yaptığını düşünüyorum ve bu şekilde anlatmış olması da büyük bir başarı. Ee, üniversiteye gittiğinde bir sene okulunu donduruyor Rusya'da yaşayabilmek için. Ondan sonra üniversiteye dönünce de zaten Rus edebiyatı ve Fransız edebiyatında uzmanlaşıyor kendisi. Bence çok güzel bir kitap ortaya çıkarmış. Çok sevdim. Yani daha ilk kitaptan bu kadar sevdiysem serinin kalan kitaplarını düşünemiyorum bile. Özellikle son kitap dört buçuk oy almış arkadaşlar. <laughs> Lütfen az buz değil dört buçuk. Biraz ağır ilerliyor. O sizin için sorun değilse bence siz de çok seversiniz. Çünkü o alışkın olduğumuz o, o fantastik ögelerin dışında bir dünya sunuyor size. Ben çok sevdim. Umarım siz de seversiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Son olarak da videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Ve hoşça kalın.